Sizin rakamlarınızı ben duydum. SSK ve Bağkur'la ilgili verdiğiniz bu rakamlar doğru değil.
Evet.
Yani aslında siz tabii bunu nereden bileceksiniz?
Öyle mi?
Açıklanan rakamlara göre siz bunu söylüyorsunuz. Ama ben de biraz önce başka bir televizyon kanalında yayındaydım.
Evet, ben haberleri takip ediyorum.
Onlara da söyledim. Şimdi bu emekli maaşı zamlarından sonra gazetelerde, internet sitelerinde, televizyonlarda rakamlar açıklanacak. Emekli maaşları %99'u doğru olmayacak.
Neden?
Vatandaşlar da bu haberleri izledikten sonra benim maaşım niye böyle değil diyecek ama iş işten geçecek. Birkaç gün sonra bu haber eskiyecek, gidecek.
Allah Allah.
Şimdi Türkiye'de siz bir önce dediniz ya en düşük SSK maaşı 2400 lira. 2420 lira oldu.
Evet.
Türkiye'de ilk önce kaç kişi Türkiye'de SSK Bağkur emekli sandığına tabi, kaç kişi var, kaç kişi emekli? Ben dün akşam bununla ilgili de bir çalışma yaptım. Bugün ülkemizde toplam
Özgür Bey şunu hemen söyleyeyim. Zaten böyle emekli zamları falan açıklandığında biz o yüzden yana yakıla hemen sizi arıyoruz. <laughs> Yanlış bilgi vermeyelim.
<laughs> şimdi şöyle aslında bu olayın detaylarını bilmediği için insanlar ve de Türkiye'nin en büyük internet siteleri, haber kanalları, gazetelerinin internet sitelerinde verilen rakamlar üzerinden insanlar kendi maaş zam oranlarını hesaplamaya çalışıyor ama dediğim gibi bu verilerin %90'ı doğru değil.
Evet, direkt size ulaşmaya çalışıyoruz.
Türkiye'de kaç emekli var? Kendi primleriyle emekli olan kişi sayısı SSK emeklisi 5.902.188 kişi.
Hı hı.
Bağkur 1.662.405 kişi. Emekli sandığı 1.561.141 kişi. Yani kendisi çalışmış, primleriyle emekli olmuş kişi sayısı SSK Bağkur emekli sandığında 9.125.734 kişi. Bir de bunun yanında malulen emekli olanlar var. Toplamda SSK Bağkur emekli sandığında 125.994 kişi. Vazife malulü olan 14.321 kişi. Ölüm aylığı en önemlisi, yani dul ve yetim maaşı alanların sayısı. Kendisini emekli olarak görenler vardır. Ama anasından, babasından, kocasından dul, yetim maaşı alanlar kendilerini emekli zannederler. Bu kişiler emekli değillerdir. Ölen kişiden dolayı ölüm aylığı alırlar. Devlet de bu kişileri zaten emekli olarak da kabul etmez. Nedenini de açıklayacağım.
Evet.
Sürekli iş göremezlik var. 80 bin kişi sürekli iş göremezlik.
96 bin kişi de sürekli iş göremezlik geliri alan yine yakınları var ölen kişiden dolayı. Toplamda da 13 milyon 216 bin 287 bu son rakamlardır. Türkiye'de hem emekli maaşı, dul, yetim, malulük, vazife malulüğü, sürekli iş göremezlik hepsini dahil edersek 13 milyon 216 bin 287 kişi var. Emekli sandığına tabi olarak çalışan sayısı kaç? 3 milyon 112 bin 896. Yani bugün açıklanan bu rakamlar kaç kişiyi ilgilendiriyor? 16 milyon 329 bin 183 kişi ilgilendiriyor. Şu anda konuştuğumuz konu.
Yani.
Şimdi rakamlara baktığımızda Türkiye'de en az maaş kaç lira?
1500.
1500 lira olarak bilinir değil mi? Ama değil.
Evet.
Çünkü 3 milyon 773 bin 90 kişi dul yetim maaşı alan kişi maalesef 1500 lira maaş dahi alamaz bunların arasından 2 milyon kişi. Yani 13 milyon emekli dedik ya, bu 13 milyondan 2 milyonu 1500 liranın altında dul ve yetim maaşı almakta.
Evet. Doğru.
Ve yaklaşık olarak da Türkiye'de 2 milyon kişi de maaşı 1500 liraya tamamlandı. 2 milyon kişi 1500 lira maaş alıyor şu anda. Ama bu <clears throat> SSK'da 8.36, emekli sandığında 7.36, Bağkur'da 8.36'lık zam 1500 lira maaş alanlara yansımayacak.
Ha işte onu soracaktım ben de tam Özgür Bey. Biraz önce işte haberi okurken dikkatimi çekti benim de. Yani 1500 lira alan yine 1500 lira gösteriyor. Yani neden zam almıyorlar 1500?
Şimdi şöyle, maaşlar 1500 liraya tamamlandı.
Yani o tamamlandı değil mi?
Türkiye'de 2 milyon kişi 1500 lira dul yetim maaşında hariç, dul yetim maaşı haricinde yaklaşık 2 milyon kişinin maaşı 1500 liranın altındaydı. 1500 liraya tamamlandı. Yani düşünün, bir kişinin maaşı 1350 liraysa ya da 1200 liraysa, mesela Bağkur emeklisi 1200 lira maaş alıyor.
Hı hı.
Maaşına 8.36 oranında, yani 1200 çarpı 8.36 yüzde dediğimizde 100 lira maaşına zam geldi. Bu kişinin maaşı 1600 lira olmadı. 1200 liranın üzerine 100 lira zam geldi. Şimdilik 1300 lira oldu. 1500 lirayı tamamlayamadığı için 1500 lira almaya devam edecek. Diyelim ki 2021 yılında tekrar %8'lik bir zam gelsin bu kişiye.
Hı hı.
Bu sefer de 108 lira yine zam gelecek. 1400 lira olacak. O kişiye yine zam yapılmayacak. Yani maaşı 1500 liraya tamamlanan kişilere 6 zam döneminde 3 yıl boyunca zam yapılmaz.
Çok iyi olur çünkü
Maaşı 1500 lira olan ama kendi gerçek maaşı 1500 lira olan. Altını çizelim. Şu anda bizi yeni izleyenler de varsa.
tamamlanmış olan değil yani. 1500'e tamamlanmış olan değil.
İşte değil. Gerçekten de 1500 lira.
Tamam.
SSK ve Bağkur'da gerçekten 1500 lira alıyorsa bu kişilere 125 lira zam yapıldı. Yani 1625 lira oldu. Maaşı 1700 lira olan SSK ve Bağkur'lara 142 lira zam yapıldı. Maaş 1842 lira oldu. Maaşı 1800 lira olanın için hesaplayalım. Maaşı 1800 lira olan SSK ve Bağkur emeklisine %8,36 ile 150 lira zam yapıldı ve maaşı 1950 liraya çıktı. Maaşı 2000 lira olana 167 lira zam yapıldı ve 2167 liraya çıktı. 2300 lira mesela asgari ücretle aynı 2324 lira emekli maaşı alan birisinin zam oranı 194 lira oldu. 2324 lira asgari ücretle çalışana ne kadar zam yapıldı? 500 lira. 2324 lira emekli maaşı alana kaç lira zam? 194,3 lira. Yani asgari ücretli bir kişi 2324 lira alırken 2825'e çıktı ya maaşı. Aynı tutarda emekli olup da SSK Bağkur emeklisi olana 194 lirayla beraber 2518 liraya çıktı.
Evet.
Türkiye'de maalesef emekli maaşları asgari ücretin çok altında kalmış oldu.
Tabii. Peki bir şey söyleyeceğim. Bunlar mesela bu şimdi
Türkiye'de her geçen gün
Bağkur ve SSK emeklileri için değil mi? Bu hesapladığımız rakamlar.
evet
Bağkur ve SSK emeklileri için. Tamam. Yani inanılır gibi değil.
emekli sandığından örnek verelim.
Buyurun.
Emekli sandığında birisi 2500 lira maaş alıyorsa
Evet.
184 lira maaşına zam yapıldı. 2500 lirası 2684 liraya çıktı.
Evet.
Emekli sandığında 3000 lira maaş alıyorsa
Hı hı.
220 lira zam yapıldı. 3220 lira oldu. 3000 lira emekli maaşı alan birine yapılan zamla ilgili günlükte bir hesaplama yapacağım. 7,36 lirayla 220 lira zam yapıldı. Yani 3000 lira emekli sandığında emekli maaşı alan birisinin maaşına günlük 7,36 lira zam yapıldı.
Şaka gibi rakamlar.
Mesela 1500 lira SSK'da 1500 lira alan birisinin maaşına günlükte 4,18 lira zam yapıldı.
Ya ayıp rakamlar bunlar Özgür Bey. Hakikaten ayıp rakamlar ya. Hani
Şimdi şöyle Şebnem Hanım, Asgari ücrete %21,56 oranında zam yapıldığında ne demiştim ben size? En çok kim mutlu oldu asgari ücrete yapılan zamla? İşveren mutlu oldu mu? Esnaf mutlu oldu mu? Esnafın dükkanı kapalı. İşverenlerin çoğu iş yapamıyor ama bu asgari ücretleri 4300 liralık maliyete katlanmak zorundalar.
Yani. Evet.
Çalışan kişinin cebine 2825 lira girecek. Geçimini AGİ ile beraber sağlamaya çalışacak. O kişiler de mutlu değil. Peki kim mutlu? Arada kim elini ovuşturdu? Devlet elini ovuşturdu. Çünkü sigorta primleri, vergiler, işsizlik fonuna gelen paraya %21,56 oranında zam yaptı. Bütçede ücret gelirleri üzerinden %21'lik bir artış beklentimiz var demişti. Bunu gerçekleştirdi. Elini taşın altına koymadan %21'lik bir zam oldu. Devletin gelirleri %21 arttı. Devletin gelirleri %21 artarken emeklilere vereceği zam da %8 oldu. 7-8. Yani bu işten yine devlet karlı çıktı. Devletimiz karlı çıksın.
Yani devlet emekliye.
Yok şöyle Şebnem Hanım, devletimize canımız feda. Devletimiz kâra geçsin. Devletimize daha fazla verelim de devletimiz bizden aldığı bu parayı emekli yerine 3-5 müteahhite verirse bu sefer de bu kabul olunacak durum olmaz.